Gel gel. Şeyma Hanım.
Hani hiç çıkmıyordu bu kadın evden. Çıkmış işte yok.
Yok ya fazla uzaklaşmamıştır. O kasaba manava gitmiştir. Ama evde kimse olmaması iyi oldu ha.
Aa, niye?
Ya şey işte biz de elmasları satacağımız adamı ayarlarız ha. Aa. Gel, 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 gel. Ne be?
Büyük bağlantılarım var. Hemen bulurum diyorsun yani.
Kızım o kadar ömür yaşadık. Herhalde o kadar insan biriktirmişizdir ya.
Ne yapıyorsun Fikri ya? Öf! Aa, bu manyak kadınla kala kala delirdin iyice sen de. Bırak şunu be öf.
Ne yapıyorum lan ben? Geç, geç, geç. Hadi ver, ver, ver.
Ne?
Telefon tabii canım vardır sende. Hadi bakalım, hadi, hadi.
Tamam diyorsun yani.
Adamlar bizden elmasları alacaklar öyle mi?
Tabii tabii alacaklar. Yarın sabah biz erkenden kalkacağız. Sonra senin elmasları sakladığın yerden alacağız, tamam mı?
Öyle diyorsun.
Öyle diyorum. Öpücük verip mi alacağız parayı canım? Elmasları vereceğiz, parayı alacağız. Elmasları vereceğiz, parayı alacağız.
Yalnız ben hemen arazi olurum söyleyeyim.
Ne?
Dikkat çekmeyelim. Sen biraz kal, hemen ortadan kaybolma tamam?
Üf, tamam böyle yanarlı dönerli falan olacağım. Ay ben nasıl yapacağım öyle şeyleri? Öf ne anlarım ben öyle şeylerden. Aysel anneciğim ya. Müjde gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya anneciğim dur. Bir şey soracağım. Anneciğim ben sıkıcı bir kadın mıyım? Yani sen benden sıkılıyor musun anneciğim? Ben söyle.
Yo anne, niye ki?
Değil mi? Bence de. Peki bu Şükran'da ne var? Yani Şükran'da olup da bende olmayan ne var?
Arsızlık anneciğim.
Ne?
Arsızlık diyorum.
Arsızlık mı? Ay ben arsız falan olamam ben. O ne ya öyle? Arsızlıkmış. Ay benim Fikri Bey'in dikkatini çekecek bir şeyler yapmam lazım. Üf, yani ay şu çay bile çok sıkıcı. Öf. Hadi ya vallahi. Şöyle çay.
Sağ olun Şeyma Hanımcığım. Ah.
Afiyet olsun.
Şükran Hanım.
Sor Şeyma Hanım, sor. Sen de bir haller var. Sor da oradan ne soracaksın?
Siz nasıl yanıyorsunuz?
Şebeke elektriğiyle niye sordun?
Ha? Ne? Anlamadım.
Ya dalga geçiyorum ben seninle. Sen ne takılıyorsun bana?
Böyle komik değil mi Fikri Bey? Ben şey demiştim böyle türküler, şarkılar falan söyleriz, fıkralar anlatırız falan diye şey ettim ama.
Şeyma Hanımcığım ne gerek var öyle şeylere? Oturalım o bir güzel çayımızı höpürdetelim. Ondan sonra kekimizi, kurabiyemizi yiyelim.
O iş öyle olmuyor Fikri Bey. Siz önce kek börek diyorsunuz, ardından böyle yanarlı dönerli meyve tabaklarına gidiyorsunuz.
Aa, iyice delirdi kadın ha. Ya Şeyma Hanım sen ne yapıyorsun? Benim ilaçlardan falan mı içiyorsun ya? Bir gidiyorsun gittiğin yerden de dönmüyorsun söyleyeyim.
Tamam Şükran Hanım, tamam.
Kay kız kay, kay.
Fikri Bey lütfen şu an...
Aa, lütfen şöyle oturun ya. Gelin ya. Aa, ya Allah Allah. Siz niye demin öyle oldunuz ya? Ben size ne söyledim ki?
Siz az önce Şükran Hanım'dan daha az eğlenceli olduğumu söylediniz.
Ne? Ben ne zaman dedim bunu ya?
Ay Fikri, Şeyma Hanım kıskanıyor beni, anlamıyorsun sen de.
Aa, Allah Allah Şükran Hanım ben sizin neyinizi kıskanacağım acaba? Ayıp ya.
Evet ya. Senin neyini kıskanacak? Hem Şükran Hanım sizin açmış olduğunuz incecik börekleri kıskanıyor mu Şeyma Hanımcığım?
Allah Allah. Şimdi böyle mi oldu Fikri Bey? Az mı yedin ulan sen benim peynirli böreklerimi? Hani benden daha güzel börek yapan yoktu?
Ulan yukarı tükürsem sakal, aşağı tükürsem bıyık.
O laf öyle değil Fikri Beyciğim.
Hı?
Ay. Ay.
Anne ne yaptınız siz? Yediniz mi her şeyi?
Gel.
Vallahi çok iyi yedik ha. Ama gudubet sana da kal, geç otur da sen de.
Geç. Gel gel. Gel. Kız.
Mideme lök gibi oturdu ha.
Ha?
Sirke gibi böyle kalın kalın ayıkmışsın hamurları. İçimde şişti ya.
Ah, ne münasebet. Benim bir kere yufkam böyle incecik olur. Arkasını görürsünüz. Şükran Hanım ya. Pardon. Ayrıca sizin kekinizin içi çiğdi.
Yok ya.
Tabii. Fikri Bey. Kazananı söyleyin.
Valla Şükran sen iyisin hoşsun da yemek konusunda Şeyma Hanımcığımın eline su dökemezsin.
Ha? İşte.
Hele o gül böreği yok mu o gül böreği bak bak.
Aman aman. Fikri Bey, afiyet olsun. Siz isteyin ben size böyle gül gül açarım hep onları. <laughs> Güle güle.
İyi be. Ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum. Sabah çıkamazsam da polise cinayet aleti olarak şu gül böreğini gösterirsiniz.
Aman canım.
Şükran.
Of. Hazmı kolaydır benim böreklerimin, keklerimin. Getireyim mi biraz daha? Ay. Oh, yarasın. Yarasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.